İstanbul polisi sabah saatlerinde kiralanan bir daireyi sahte altın atölyesine çeviren şebekeye operasyon düzenledi. TV100 ekibinden Devrim Tosunoğlu ve kameraman Yiğitcan Yapıcı o atölyeye girdi.
İstanbul Mali Şube Müdürlüğü ekipleri sabah saatlerinde sahte altın şebekesine operasyon düzenledi. Biz şu an Esenyurt'tayız. O atölyelerden, o imalathanelerden birisi. Sabah burada işte polis çalışma varken onları suçüstü yakaladı. Burada sahte altın üretiliyor. Biz size burası bir apartman dairesi olduğunu söyleyelim öncelikle. 2+1 bir daire burası. Altının, sahte altının nasıl ürettiğini kameraman arkadaşım Yiğitcan Yapıcı'yla birlikte göstereceğiz. Oda oda her odasında bir malzeme var. Sahte altın yapımında kullanılan malzemeler var. Şöyle Yiğitcan gel isterseniz gösterelim. Şu anda işte Mali Şubeye bağlı ekipler o atölyede o sahte imalat yapan altın imalathanesindeki yerde incelemelerde bulunuyor. Burada işte altının ilk oluşturulmaya başladığı bir yerde işte yanımızda görevli bir memur arkadaşımız var. Arkadaşımız bize bu sahteciliğin püf noktalarını söyleyecek, nasıl yapıyorlar. Efendim nasıl bir atölye burası?
Şimdi burası öncelikle herhangi bir ruhsatı olmayan bir atölye. Burada değersiz madenlerin üzerine altın kaplama yapılarak değeri düşük bir şekilde sahte olarak kuyumculara ya da dışarıda vatandaşlara satılıyor ve mağduriyet yaşatıyorlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi elimde değersiz bir maden var. Bu maden parçası burada ısıtma işlemleri var burada. Şurada gördüğünüz bazı asidik, bazik, bazı kimyasal maddeler var. Bu kimyasal maddelerin içerisine şurada atılıyor ve bunların alaşımsal yüzeyleri temizleniyor. Daha sonra bu ısıtıcılar yardımıyla, makine yardımıyla ve buradaki ısıtıcı yardımıyla bunu ısıtıyorlar. Bu alaşım sıcak bir hale geldikten sonra bunu tutuyoruz, getiriyoruz soğutma yeri. Soğutuyoruz altını burada. Bu soğuttuktan sonra burada bir de malzemenin mıknatısal olarak çekip çekmediğine bakıyoruz. Bak görüyorsunuz.
D yapıyorlar burada yani.
Evet tabii burada ilk aşamaya bakıyor. Bu ilk aşamada gerekirse bir ısıtma işlemine tekrar dönüyor. Eğer oldu ki malzememizin üzerinde bu malzeme parlatılmış bir malzeme. Oldu ki malzememizin üzerinde herhangi bir boya var. Bu boyayı kaldırmak için burada görmüş olduğumuz makine kullanılıyor. Bunun içerisine atıyor, boyanın üzerinde kaplama görünüyor. Daha önce bazı malzemeler söküldüğü için gördüğünüz gibi burada bir kahverengimsi bir yüzey oluşmuş.
Yani burada çalışıyorlardı. Burada üretiyorlardı yani sahte altını.
Evet, burada üretiliyordu. Burada aktif olarak üretiliyor. Zaten teknik takip çalışmalarımız bunlarla ilgili devam ediyordu. Dolaplar içerisinde bazı bunun gibi nitrik maddelerin veya malzemelerin, kimyasal malzemelerin olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde şurada görürseniz kuyumculara bu malzemeleri sattıklarında içi boş olan veya dolu olan bu zarflar olsun, kutular olsun, bunlara sanki düğünde alınmış yahut da bir ailenin almış olduğu bir ziynet eşyasıymış gibi satılıyor. Burada bir güven problemi var. Bu malzeme yapıldı. Belli bir kaplama yapıldıktan sonra bu malzeme geliyor buraya. Burada gördüğünüz gibi bazı eritilmeye ait bazı malzemeler var. Nikel veya gümüş Dediğimiz ürünler var.
Bunları altının içerisine katıyorlar değil mi?
Tabii altın içerisine katıp gramajı tutturmak için yapıyor.
Gramajı aynı olsun diye.
Şimdi burada mihenk taşlarını görüyorsunuz. Bu mihenk taşı.
Evet.
Mihenk taşı kuyumcuların normalde kaplama olup ya da sahte altınla gerçek altını birbirinden ayırmak istediğiniz en basit yöntemlerden bir tanesidir.
Kuyumcuların kullandığı.
Bu altının üzerine öyle bir ince bir çalışma yapılıyor, kaplama yapılıyor ki bu dökülen malzeme şurada gördüğümüz gibi bu malzeme maddenin üzerine dökülüyor. Bir tepkime veriyor gördüğünüz gibi. Bu tepkimeden sonra bu malzemenin altın olup olmadığını bunu mihenk taşına sürerek bakıyor. Burada mesela gördüğünüz gibi herhangi bir sarı renk vermedi. Bunun altın olmadığını anlıyoruz. Tabii bu kaplamada değişiyor. Şimdi bu işte işçilik var.
Evet.
Şöyle bir işçiliğimiz devam ediyor.
Burada herhalde son aşaması burası.
Aynen. Burası son aşaması ve ilk başlangıç aşamasında kullanıldığı, içeriye götürmediği malzeme. Bu arada arka tarafın böyle ayrı yapılmasının sebebi arka taraftaki kimyavi kokunun dışarıdan halk tarafından alınmaması. Çünkü ağır bir astik koku mevcut. Burada bilezikleri bollaştırma ve daraltma işlemlerini yapıldığı ayar. Şu yan tarafta gördüğünüz renkte burada zımpara işlemlerinin yapmış olduğu genişletme işlemlerini yapıyor. Burada kullanılan değersiz madenlerin görüyorsunuz içlerinden oymalar yapmış. Altın benzetmek amacıyla sarı maden ve en çok kullanılan bakır telleri görüyoruz.
Şimdi bunları eritiyorlar. Altının gramajıyla aynı olması için o altına katıyorlar. Kuyumcular anlamıyor mu bunu?
Evet. Evet, şimdi kuyumcuların bunu anlaması için şöyle bir durum var abi. Anlamama olayını arttırmak için, yani kandırılma olayını arttırmak için şöyle bir ayar var. Mesela gördüğümüz gibi burada artık kaplamaya yakın bir özelliğe gelmiş. Burada görüyorsunuz bazı zincirlerimiz mevcut. Bu zincirlerin kız çocuklarında ya da bayanlar için kullanıldığı bazı boncuk, nazar boncuğu dediğimiz taşlara getirilmiş ve bunun üzerine sadece kaplaması eksik bir şekilde gelmiş. Şimdi bu arkadaş burada bu kaplama işini ısıtıp yaptıktan sonra burada eğim işlemlerini şu gördüğünüz büyük makineyle yapıyor. Buradan verdiğiniz zaman teli tam doğru bir şekilde yüzük ya da bilezik yapabiliyorsunuz. Yuvarlama işlemi tam oluyor ve incelik kalınlık ayarlarını yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu yapılan malzemeyi kaplamadan son bir ya da kapladıktan sonra talaş dediğimiz malzemeye batırıyor. Talaş dediğimiz bu malzemede kurutma işlemini yapıyor. Daha sonra şu görmüş olduğunuz spiral yardımlarıyla, spiral malzemesinin yardımlarıyla bunlarla da burada parlatma işini yapıyor. Burada gördüğünüz gibi bazı defterlerden de ayarların nasıl olduğunu, altın tutulacak malzemelerin nasıl olduğunu gördüğünüz gibi evet şöyle gösteriyor.
Şöyle altın değerlerini gösteriyor.
Mesela hangi altının neresinde ne kadar bir ayar var, taş yuvası isimleri nelerdir, hangi maddeler neyden yapılıyor gördüğünüz gibi tüm altın çeşitlerinden yararlanıyor.
Şurada bir makine var. Yani burada herhalde altının son
İşte evet, altın bitti ve daha inandırıcı, evet sahte altın bitti ve inandırıcısı olması için, inandırıcılık seviyesini arttırmak için gördüğümüz şu malzemenin altına şöyle çeviriyor.
sahte altın.
Bu bir pres makinesi olarak kullanılıyor. Buna şöyle görmüş olduğunuz Mühürlemenin yapması için belli orantılar var. Görüyorsunuz üzerlerinde sayılar yazıyor hangi boşluk kullanılacaksa. Burada şöyle gördüğünüz mühürü üzerine vuruyor. Bunun üzerinde bir baskı oluşturuyor. Baskı oluşturunca kuyumcu şunu yapıyor. Mihenk taşına sürdünüz. Dış yüzeyi kaplama altın var. Tamam diyor, doğru. Bakıyor üzerinde de bir isim yazıyor, bir firma ismi görünüyor. Tamam diyor, bunlar damgayı da vurmuş, o zaman doğru olabilir diyor. Ama ne oluyor? Altın gönderiliyor atölyelere, kesiliyor. Kesildikten sonra eritiliyor. Eritildikten sonra madende kimyasal değer veriyor. Mesela diyor ki bunun içerisinde %3 gümüş, %7 altın, geri kalanı değersiz maden diye. O zaman kuyumcu arkadaşlarımız dolandırıldığını anlıyorlar. Evet, burada bir haksız kazanç elde ediliyor.
Çok teşekkür ederim. Yiğitcan, şöyle şu masayı tekrar gösterelim. Burada işte en son sabah Mali Şube Müdürlüğü'ne bağlı sahtecilik ekipleri bu altın, sahte altın şebekesi operasyon üzerinde burada çalışıyorlardı. Her şey hazır. Burası 2+1 daire. İşte buradan yaptıkları bilezikleri, gram altınları, çeyrek altınları, içine gramajı aynı şekilde birebir orijinalmiş gibi buradan şebeke elemanları, diğer elemanlarla birlikte kuyumcuya gidiyorlar. İşte bizim düğünümüz vardı. İşte düğünümüze takılan takılar bunlar bozdurmak istiyoruz diyorlar. İşte birebir az önce arkadaşımız anlattığı özellikleri de olduğu için anlaşılması oldukça güç. Ama polis o şebekeyi yaklaşık 6 aydır teknik takiple izliyordu. Onların adım adım izledi. O sattıkları sahte altınlar kuyumculardan toplandı. Kuyumcuların dolandırılmasının da önüne geçildi. Bu sabah saatlerinde 2 ilde eş zamanlı operasyon düzenledi. 12 kişi gözaltına alındı diyelim ve sözü merkeze bırakalım.